Müdürüm, hemen sağ.
Kahramanlar gel bakayım gel. Adın neydi?
Özgür Akgün.
Özgür. Allah razı olsun.
Sizden.
Allah razı olsun kardeşim, sağ olasın. Gel canım benim. Senin adın neydi?
Mücahit Mutlu.
Mücahit. Allah razı olsun. Sağ ol canım benim.
Bir öğrencimiz farklı bölümdeydi Sayın Valim.
Allah razı olsun. Gel seni de bir kucaklayalım şöyle. Allah razı olsun. O kadar büyük bir kahramanlık yaptınız ki net söylüyorum. Orada kalkıp bir kardeşinizi görüp anında o müdahaleyle o annesinin babasının ben bir hastanede evladımızı ziyaret ettim. O anne babanın Allah korusun bu çocuğumuzun yaşayabileceği sıkıntıdan dolayı mağduriyetini siz o kahramanlıkla ortadan kaldırdınız. Çok şükür, hamdolsun. Allah razı olsun hepinize.
Sizden sağ olun.
Memleketin neresi?
Benim Diyarbakır.
Maşallah. Neresinde?
Merkez.
Evet canım benim. Benim eski Dicle Kaymakamlığım var, biliyor musun? Sen nerelisin?
Şanlıurfa.
Şanlıurfa. Sen? Trabzon. Trabzon. İşte bu memleketin çocukları böyle. Van depreminde oradakilerin dizi yere değince Kocaeli'deki, İstanbul'daki, Edirne'deki gidip kardeşini elinden tutup kaldırırken şimdi Diyarbakır'daki, Şanlıurfa'daki kardeşi Gümüşhane'de bir kardeşinin yaşadığı sıkıntıda elinden tutup sen benim canımsın kardeşim deyip kucaklıyor. İşte milletimizin kardeşliği, güzelliği, sevgisi, muhabbeti de burada. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Sağ olun.
Bu da sana güzel kardeşim. Allah razı olsun. Gel. İnsan kaynakları. Allah razı olsun hepinizden. Tebrik ediyorum. Gelin bir de
Yoğun sağanaktan dolayı bir yere sığınmıştık. Biz ve diğer iki arkadaşım. Ardından kızın su birikintisi içine düştüğünü gördük. Gördükten sonra müdahale etmeye çalıştık. Zaten bölümümüz gereği de işimiz gereği bunu yaptık. Aslında olayın biz de hemen hemen şokundaydık. O yüzden pek o karışıklıkta göremedik. Ailesi zaten kızla ilgileniyordu. Sağ olsun nazik davetinden dolayı teşekkür ediyorum ona da. Vali Bey'le görüştük. O da teşekkürlerini iletti. Olası bir can kaybı olmaması adına.
Dünenki yaşanan olaydan söz edersek sağanak bir yağış vardı. Bir iki saat biz dinlendik o kamelyada. O olay gerçekleşti. Etrafta da kimse yoktu. Allah'tan bizim gibi tecrübeli, yani nasıl diyeyim, tatbikat almış insanlara denk geldi. Ben buna seviniyorum zaten. Yalan yok, en başta paniğe girdim biraz. Sonra dedim ki önümde birisi can vermesin. Kendi güvenliğimi sağladım. Direkt hiç tereddüt etmeden atladım oraya. Badim de sağ olsun karşıda durdu. Ona ittim, o da tuttu çekti.
Daha atalım, gelelim buraya. Suyu burada toplayalım diyorsun.
Çok kötü oldu ama müdürüm ya.
Ya açamaz mıyız?
Sağlık personeli olmamız hasebiyle 112'de çalışan arkadaş beni aradı.
Yani hiçbir şey olmadığını, çocuğun suya düştüğünü ama herhangi bir şeysinin olmadığını, evin yanında ben bu kadar da yani hani algılamıyorum bu kadar su olacağını. Hafif işte oradan sel geldi, suya düştü. Hani yüzeysel böyle bir sudan bahsediyoruz zannettik. Çocuk işte hastanedeydik, hastaneye getirdiler. Yani sonradan sosyal medyadan videoları izleyince olayın vehametini orada gördük. Yani o kadar bir sel gelmiş ki oradan. Biz 6 yıldır burada oturuyoruz. Daha önceden de İnönü Mahallesi'nde oturuyorduk. Ben bu bölgeden bu şekilde bir sel geldiğini ilk defa görüyorum. Yani bayağı bir afet oluşmuş. Ancak bu noktada biz o bölgeye merdiven yapılmasını söylemiştik. Muhtarlığımızın o bölgeye bir Arzu Ayhan'ımın o bölgede bir menfez yapılmasını, burada bir sıkıntı oluşabileceğiyle alakalı belediye dilekçeleri var. İşte karayollarına, şuraya buraya. Ancak bu zamana kadar bu iş safsaklanarak bu noktaya kadar geldi. Bizim ülkemizde maalesef önce canlar kaybedilir, sonradan önlemler alınır. Yani önlem olasılıklar dahilinde hesaplanıp önlemler maalesef alınmamakta. Yani öncelikle kişileri kaybetmemiz lazım ülkemizde. Maalesef öyle bir sıkıntı var. Orada olmasalar anlık zaten bu tür şeyler. Yani benim çocuğum orada yani bir kaşık suda boğulup gidecekti. Ben bugün burada sizinle yani mutlu bir şekilde bu konuşmayı yapmak yerine belki de çocuğumun taziyelerini kabul edecektim. Bu yüzden orada gerekli önlemleri almayan bu zamana kadar yetkililere ben kızgınız. Bu noktada yani şikayetçi de olduk savcılığa. İnşallah gereğini yaparlar. Kimsenin başına böyle bir şey gelmez. Yani illa birilerinin hesap vermesi için canların kaybolmasına da gerek yok. Yani yetkililer ne için vardır? Halka hizmet için, halka gereğini yapmak için. Ama bu noktada burada gereği yapılmadığını biz düşünüyoruz. Bu noktada da şikayetçiyiz. İnşallah hukuksal olarak yani devletimiz gereğini yapar. Bu tip yani canlar kaybedilmeden, insanların sağlığı hiçe sayılmadan önlemler alınır. Bu tip bu olaylar yaşanmaz. Yani onlarla gurur duyuyorum. Bir 30 yıllık bir sağlık personeli olarak meslektaşlarımla gurur duyuyorum. Gözlerinden öpüyorum o gençlerin. O gençlerle de görüşmek isterim. Yani üçüne de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani şimdiden iyi bir sağlık personeli olacaklarını da düşünüyorum. Yani ilk görevlerini layıkıyla yaptılar. Kendilerinin tekrar gözlerinden öpüyorum.
Dolanıyorum televizyonlarda şerefsiz ben uyduracağım. Pazar offroad. Pazartesi bura, bugün de olursa tamam. Bize sen tarafına.